Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Evet, bu sefer Roblox ya da e, başka bir şey yok arkadaşlar. Bugün Pokemon Go hakkında bilgilendirme yapacağım.
Pokemon Go.
Evet, e, Pokebattler adlı uygulamaya girdik arkadaşlar. Bir kere bu önemli bir uygulama. Bu arada e, Discord kanalımızda yeni kanal açtık arkadaşlar, Pokemon tayfası diye. Böyle e, bilgilendirici videolar, ay video diyorum arkadaşlar.
Ve Rage. Rage.
Raid şeyleri vereceğiz arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi. Şimdi ilk e, raidlerden başlıyoruz. Raidler nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için söyle söyleyeyim. Raid e, bir Pokemon'un e, gym'de, yani e, gym ne demek? Onu da hemen açıklayayım arkadaşlar. Gym e, Pokemon e, koyabildiğiniz savaş yerleridir. Yani bir nevi arena diyelim arkadaşlar. Bir nevi savaş yeri diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gymlerde e, bazenleri raid adlı böyle etkinlikler oluyor. O etkinliklerde hep birlikte takım olarak savaşarak gördüğünüz gibi Pokemon'lar elde ediyorsunuz.
Evet, ben de açıyorum arkadaşlar Poke Battle'ları.
Evet.
Poke Battle'ları bu arada arkadaşlar şeyi.
Peki bu Pokemon'lar e, yendiğinizde ne oluyor derseniz size e, sınırlı bir top veriyor ve o topla bu bu yendiğiniz Pokemon'u yakalamaya çalışıyorsunuz. Şimdi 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 size T bir raid'leri sunacağım.
Evet, biz hafif hafif raid'lere geçelim.
T bir raid'ler en kolay en kolay raid'lerdir arkadaşlar.
Kolay.
T bir raid'ler o kadar kolaydır ki yani e, altı yüzlük e, C P'lik Pokemon'unuz varsa bile yenebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size hemen söylüyorum arkadaşlar. Klink üç yüz yirmi yedi C P büyük ihtimalle size yedi yüzlük ya da altı yüzlük gelebilir.
Aynen.
Evet. Sonra Lunatone.
Bu arada arkadaşlar Weather Bonus diye bir etken var. Weather Bonus sayesinde Weather Bonus sayesinde o Pokemon'un daha yüksek C P'lisini alabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir etken. Bu çok önemli bir etken arkadaşlar. Evet. Şimdi T üç raid'lere geçelim. T üç raid'ler T bir aynen.
Yok abi, bunlara devam edelim. Lunatone var arkadaşlar. O altı bin yüz yirmi yedi C P'ymiş. Arkadaşlar bunları daha güçlü Pokemon'larınız varsa iki bin üç bin C P e, tek girebilirsiniz, yenebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar herkesin sevdiği Pokemon'lardan biri olan Machamp'a geçelim. E, Machamp'ı yenmek için arkadaşlar, misal söylüyorum arkadaşlar.
E, bazısı Pokemon önerileri sunuyor.
Evet.
Mesela Shadow Mewtwo.
Oo.
Bu arada Shadow Mewtwo gibi şeyleri nereden elde ediyorsunuz derseniz Giovanni.
Giovanni. Yani Team Rocket burslu. Buna farklı bir partta çekeceğiz.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Shadow Mewtwo kaldırıldı. Yani kaldırıldı arkadaşlar. Shadow Ho O geldi arkadaşlar Team Rocket boss'unda. Evet, sizde eğer Shadow Pokemon yoksa Mewtwo varsa Mewtwo kullanın. Bizde bizde aa bak Shadow Zapdos.
Evet. Yok.
Shadow Zapdos bizde var.
Var bizde.
Çoğunlukla hangi Pokemon'ları önermiş?
Arkadaşlar Mega Pidgeot önermiş.
Fizik. Fizik.
Evet.
Çoğunlukla fizik Pokemon'larınızla da alın arkadaşlar.
Me evet arkadaşlar Latios var. Shadow var. Moltres'in normal.
Espeon dediğimiz gibi.
Alakazam. Espeon var arkadaşlar bizim.
Yani çoğunlukla böyle e, fizik fizik Pokemon'ları seçin.
Fizik Pokemon'ları.
Şimdi
Arkadaşlar Mega Charizard varmış. Ho ho Yveltal.
evet arkadaşlar, Tier beş yani en yüksek raid'lere geçtik. E, size Regigigas'dan bahsedelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada maç yaptığımız C P C genellikle on dokuz bin yedi yüz yirmi yedi oluyor.
Re Regigigas bütün böyle Regi'lerin, Regi adlı e, Pokemon'ların bildiğiniz e, kurucusu gibi bir şey. Zaten e, altı noktadan anlamışsınızdır. E, normal tipte bir Pokemon. Bunu yenmeniz için size öneriler de çoğunlukla gördüğünüz gibi e, dövüş tipi Pokemon'lar önerir. Dövüş piki ay tipi Pokemon'lar önerir. Evet arkadaşlar, raid, raid'den bu kadardı. Şimdi arkadaşlar sayfayı yenileyip
Artık başka bir şeyinde çekeriz bunun partını.
aynen arkadaşlar şimdi şimdi Pokemon Go'da neler önermiş onlar? Ha, raid'leri boş verelim arkadaşlar. Raid'leri artık geçtik.
P O P.
Durun bir arkadaşlar. Pokebattle'lara ben bir tekrar giriyorum. Ee, sayfa kastı.
Ben hallettim. Ben hallettim.
Aynen. Sayfa kastı. Ha, evet. S- sırada P A P.
P O P.
P A P Great League ve Ultra League olarak ayrılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube videoları var. Şimdi sizlere e, böyle Great League'de önerebilecekleri Pokemon'lara bakalım. Evet arkadaşlar, Koray da bu arada giriyor.
Evet.
Şimdi ilk Great League'le başlayalım. Ee, mesela e, en önerilenlerde Galarian Stunfisk ve Azumarill var. Bunlar e, cidden güzel Pokemon'lar P V P için. E, Ultra League'de de Giratina ve Cresselia var. E, Master League'e bakalım. Master League e, bütün ligleri içeriyor arkadaşlar. Premier Cup ise arkadaşlar no limit. Gördüğünüz gibi ikisinde de limit yok. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeyimize geçelim.
Team Rocket. Team Rocket çoğunuzun bildiği gibi Jessie ve James'ten hatırlarsınız diye düşünüyorum zaten.
Evet, Giovanni de burada. Onu bir sonraki partta gösteririz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shadow Pokemon'ların hepsi burada yer alıyor. Şimdi Giovanni'den çoğunlukla ne geleceğini söyleyeyim arkadaşlar. Shadow Persian. Persian Meft, Me, Me, Meowth'un evrimi. Shadow Garchomp. Bu arada video kaç dakika olmuş arkadaşlar? altı dakika.
Bu ilk çıkardığı Pokemon arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Sonra ikinci Pokemon'larda Shadow Garchomp. Ee, bizde bu arada arkadaşlar e, Garchomp var ama Shadow hali yok. Shadow Kangaskhan, Shadow Nidoking. Şu anda evet şu anda arkadaşlar Shadow Ho-Oh var ama bize Shadow Zapdos çıkmış arkadaşlar.
Arkadaşlar Kangaskhan bize çıkmıştı.
Ee, e, bu bitki türün e, Desoy ne demek arkadaşlar hiç bilmiyorum ama Shadow Bellsprout falan falan var. Bunlar da liderler. Liderler e, Giovanni'ye çalışan kişiler. üç tane.
Evet, evet arkadaşlar.
Şimdi Shadow Venonat bir kere e, Arlo'da kesinlikle gelecek Pokemon. E, Crobat var. Manectric var. Ursaring var. Sonra Scizor, Magnezone, Magnezone, Vileplume. Sonra Seedot Cliff'te var. E, ikinci olarak Hariyama, Kingler, Poliwrath. Bunlar cidden e, bulunması zor Pokemon'lar.
Arkadaşlar Tyranitar,
Shadow, Shadow Torterra üçüncü Pokemon'lar. Shadow Tyranitar, Sharpedo. Sonra Sierra'ya geçtik. İlk Pokemon'un Sneasel.
Sneasel.
Sonra ikinci Pokemon'ları Shadow Ampharos, Shadow Gliscor, Shadow Granbull ve
Grand Bull arkadaşlar burada çok önemli ama bunu bir sonraki videoya bırakalım.
Sh- Shadow Drapion, Shadow Houndoom, Shadow Kingdra üçüncüde. Şimdi Starter Grunt yani e, start başlangıç.
Başlangıç Grand.
Bu zor Grunt. Zor Grunt. Bunun çıkması biraz olasılığı azdır. Zor Grunt gördüğünüz gibi e, Shadow Snorlax, Gardevoir, gördüğünüz gibi çok özel Pokemon'lar var içinde.
Döktürüyor. <laughs> Evet, biz bir Starter Ground'dan başlayalım bence.
Aynen gördüğünüz gibi e, başlangıç Pokemon'ları herkesin bildiği gibi Squirtle, Charmander, Bulbasaur, herkes çok sever onları. Bug Grunt yani e, böcek tipi Grunt.
Anorith, Scackle, Scorpion. Sonra ikinci
E, biz böyle anlatarak çok uzun sürmesin. E, biz direkt Grunt'ların tiplerine bakalım. E, Dark Grunt, e, karanlık Grunt.
Dragon Ground e, ejderha tipi.
Arkadaşlar Flygon var.
Elektrik elektrik e, ismi gibi.
<laughs>
Fairy e, Fairy'in ne olduğunu unuttum ama arkadaşlar böyle hmm, ne desem unuttum. Onu sonra bakarız. Fighting Ground e, dövüş.
Dövüş.
Fire Ground ateş. E, Flying Ground uç.
Uçuş ya da fly. Bildiğiniz gibi uçma.
Aynen, uçan Pokemon. E, Ghost Ground e, hayalet. Bu e, yeşillik.
Grass.
Yani bitki.
Bitki. Ground taş.
E, ay, bu toprak.
Toprak pardon.
Bu buz.
Pardon.
E, bu to, e, bu kaya. Bu kaya. Bu fizik. Fizişik. Bu normal. Bu e, zehir. Bu ikisi de water. Yani su. Evet. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğerki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.